Bu kadar üzüm. Şimdi bunları sıkacağım. Kek yapıyorum. Üzümlü kek. Evet, suyunu sıktım şimdi. Şöyle. Şöyle bir bardak suyu oldu. Üzümün suyu. 3 yumurta var. Bir su bardağı şeker var. Bunları miksere vuracağım. Üzümler çok güzel, çok tatlı. Şöyle bir çay bardağı, büyük çay bardağı üzüm suyu. Bir çay bardağı sıvı yağ. Aynı bardakla. Şöyle bir su bardağı un. Bir tane kabartma tozu. Şöyle bir çay kaşığı da karbonat kullanacağım. Karbonat. Şöyle 1, 2, 3 kaşık nişasta. Bir bakacağız, ona göre ekleyelim. Bismillah. Her şeyin başı Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bardak daha un ekliyorum. Tekrar bir kaşık daha nişasta ekliyorum. Yani 4 kaşık nişasta, 2 su bardağı un. Bir bakıyoruz. Bu 5, 6 kaşık koymak. 6 kaşık nişasta koydum. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Şöyle kek kalıbım. Hepsine tek bir kaşık. Hepsine. Evet, şimdi hepsi hazır. Bunları böyle tek tek. Bunları da kaşıkla dökeceğim. Böyle.
Badem de olabilir. Badem. Evet. Afiyet olsun. Çok güzel bir kekimiz. Üzümlü yaptık bugün. Şöyle pudingli ve üzümlü. Bugünkü kekimiz pudingli ve üzümlü. Başka bir günde reçelli, sırf reçelle kek yapacağım. Bunu şimdi direkt fırına. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi burada iki tane de şunlarda pişireceğim kek. İlk defa bakalım nasıl olacak. Evet, kekim oldu. Süper maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. Kontrol. Evet. Kekimizi orada çıkaracağım. Evet. Şimdi çıkaracağız. Şöyle. Bunları da ikisini pişiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay maşallah maşallah. Şöyle yapalım. Şimdi bunların içlerine reçel dolduracağım. Oo, çok güzel. Mantar gibi. Bak şimdi çok rahat kalkıyor. Aynen mantar. Bu da soğuması gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim deyince hepsi yoluna giriyor. Bismillah. Of, bismillah. Çok sıcak. Bismillah. Evet, mantarlarım kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5. Burada 12 tane var. Tam 12 tane. Bak işte aynen mantar işte. Mantar. Üstüne de reçel dolduracağım. Şimdi bu da ne reçeli biliyor musun? Erik reçeli. Şöyle eriklerini alıyorum. İçinde vişne de var. Hepsini üçer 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 ekledim. Afiyet olsun. Bugünkü kekimiz üzümlü kekimiz. Yapmak isteyenler, tadı mükemmel. Vişne ile erik karışık. 14 Ekim 2023 Cumartesi. Afiyet olsun.